Ankara Yelken Kulübü bu yıl yirmi beşinci yaşını kutluyor. Kulüp yirmi beşinci yıl etkinlikleri kapsamında düzenlenecek yarışın geliri Türk Eğitim Vakfı'na bağışlanacak.
Ankara Yelken Kulübü yirmi beş yaşında. Şu anda kırkı on sekiz yaş altı üç yüz elliyi aşan sporcunun eğitim aldığı kulüp, Türkiye'de en fazla amatör denizcilik belgesi veren kulüplerden biri.
Ankara Yelken Kulübü yirmi beşinci yılını kutlamak amacıyla Marmaris'te genç ve yetişkin yarışçılarıyla birlikte uluslararası bir yat sınıfı yarışı düzenleyecek. Aynı zamanda ülkenin yelkencilik anlamında ekonomik ve turizm açısından katkı da sağlamak temel hedefimiz.
Ankara'da yelken antrenmanları Gölbaşı'nda yapılıyor. Profesyonel eğitmenler bugüne kadar yüzlerce sporcu yetiştirdi. Amaç yelkeni sevdirmek ve yapanların sayısını artırmak.
Yelken sporunu e, aslında yediden yetmiş yediye herkes için nasıl erişilebilir ve sürdürülebilir bir e, spor disiplini haline getirebiliriz? Bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Çok özgür ve hani istediğim her şeyi yapabilecekmiş gibi hissettiriyor. Çok zevkli bir spor. Yarışlara katıldım birkaç kere ama henüz ödülüm yok, almaya çalışıyorum.
Yaklaşık yedi yıldır burada Ankara'da başladım bu spora ve çok seviyorum da. Suya çıktığımda gerçekten özgür ve kendimi gerçekten enerjik hissediyorum.
on üç on dört Aralık'ta Marmaris'te düzenlenecek yirmi beşinci yıl Ankara Yelken Kupası yat yarışlarından elde edilen gelirlerse Türk Eğitim Vakfı'na bağışlanacak.